Fenerbahçe bu akşam Avrupa Kupalarında yüzüncü galibiyetini aldı ve Dalye'de de üstelik bunu beş golle yaptı. Fenerbahçe camiasının önemli isimlerinden Murat Aşık bizlerle beraber, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ben hemen maçın değerlendirmesine ge- geçmek istiyorum ve e, bu maçta gol atan oyuncuların istatistikleriyle başlamak istiyorum.
Tabii ki. Hı hı.
E, Szymański yedi maç dört gol dört asist yaptı ve en skorer oyuncu oldu.
Hı hı.
E, sonrasında İrfan Can Kahveci adeta bir yeni transfer edasında bu sezona bomba gibi giriş yaptı.
Evet evet.
yedi maç dört gol üç asist. Edin Dzeko beş maç dört gol üç asist ve e, Dušan Tadić de yedi maçta dört gol iki asist yapan oyuncu oldu.
Siz.
Maçın genel hatlarıyla değerlendirmesini sizden alalım.
Ya tutuk başladı Fenerbahçe. Yani golü yedi. Yani, yani inanılmaz bir taraftar var, inanılmaz bir atmosfer ama bir takım sanki böyle maçın başı sanki maç Hollanda'da gibiydi.
Hı hı.
Yani biz deplasmana çıkmışız gibiydi. Golü yedik.
Hı hı.
Orada bir silkelenme olur diye beklerken orada bir pozisyon var. İşte İsmail'in kaptırdığı, onların geldiği ve İrfan Can'ın hakikaten belki geceye damga vurdu. Yani belki orada maç iki sıfır olsa çünkü iş içinden çıkılamaz bir hale gelecekti.
Evet.
O kurtarışla beraber Fenerbahçe açıldı. Gerçekten e, uyandı mı diyeyim, açıldı mı diyeyim ya da Kadıköy'de olduğunun farkına mı vardı diyeyim. Ondan sonra işte zaten golü attık. İnanılmaz bir gol hakikaten. Oosterwolde'nin kafa vuruşu gerçekten çok iyi. Yani üst düzey santrfor vuruşu yaptı. E, sonra on kişi kaldıktan evet bayağı uzaktan.
Bu arada on sekiz metreden vurmuş ve Icardi'nin de rekorunu kırdı.
Bayağı uzaktan vurdu ve şey, en, yani çok doğru yere vurdu.
Evet.
Ee, ondan sonra zaten rakip on kişi kaldı ki rakibin şöyle bir stratejisi vardı maçın o kartı görene kadar. Çok sert oynadılar. Yani hakikaten olabilir bu bir stratejidir. Hani deplasmana gidiyoruz, orada onları biraz sertlikle yıldıralım. Hani daha e, görece olarak daha fazla yıldızı olan bir takım Fenerbahçe. Yani bunları tabiri caizse kıralım maçın başında ki bize çok direnmesinler ama o çok da doğru bir kırmızı kart.
Hı hı.
Bu arada işte V A R sisteminin önemi ortaya çıktı. Mesela bu tura kadar e, Avrupa'da V A R sistemi yoktu.
Yoktu. Evet.
E, bugün olmasa mesela belki o pozisyon öyle geçiştirilecek, gidecekti. E, ondan sonra ki şunu da düşünmesin insanlar tabii. Yani on kişi kaldılar da ondan beş gol oldu. Öyle olmuyor bu işler. Bir Hollanda takımı, e, ekol olan bir ülkenin takımı.
Evet.
E, son derece disiplinler, artı iki maç olduğunu da biliyorlar işin. Ona göre bir plan belirlediler ama Fenerbahçe hakikaten özellikle ikinci yarıda oyuncu değişikliklerinde pozitif etkisiyle beraber, burada tabii İsmail Hoca'ya da bir alkış göndermemiz gerekiyor. Çok doğru hamle yaptı.
Hı hı.
Çünkü Mert Müldür çok etkili değildi. O sakatlığın izin çok üstüne atamamış izlerini ki kırmızı kartı gösterdi en azından.
Hı hı.
<laughs> Ee, Osayi ve İrfan Can'ın girişi hakikaten. İrfan Can zaten bu sene Avrupa Kupalarında inanılmaz oynuyor. Deminki istatistiklerde de söylediğin gibi.
E, çok güzel, çok keyifli. Bence hem moral olarak çok önemli bir galibiyet. Hem işte daha Ağustos ayındayız.
Hı hı.
Yani bu aylarda bu kadar güçlü bir oyun. Yani Avrupa Kupası'nda bu oyun güçlü oyundur. İsteyen istediği kadar on bir on desin. Çok önemli değil. Ee, ben çok mutlu oldum. Tribünler inanılmazdı. Ama bizim, bizim hep <clears throat> burada da yayınlarda hep dile getirdiğimiz. Yani taraftar bu işin içinde olmazsa Fenerbahçe bir yere kadar gider, bir yerde tıkanır.
Hı hı.
Bugün o taraftar gerçekten bir birden itibaren inanılmaz bir baskı yaptı rakibin üstünde. Takımının arkasında durdu. Ee, sonuçta da skor geldi. Demek ki ıslıklamayınca, yuhlamayınca, takım geri düştüğünde homurdanmayınca böyle güzel skorlar olabiliyormuş.
Hı hı.
Ben gerçi son golü göremedim. Buraya yetişmek için erken çıktım.
Hı hı.
Penaltı galiba değil mi Tadic'in golü?
Evet, evet, tabii ki.
O da iyi oldu. Penaltı kaçırmıştı en son. Herhalde Fenerbahçelerin çok mutlu olduğu bir gece. E, hafta sonunda maç yok. Takımla dinlenecek bir parça. O da iyi oldu. Bakalım artık önümüzdeki hafta çok acayip bir futbol mucizesi olmazsa artık gruplarda Fenerbahçe.
Evet. E, peki e, Tadic maç sonu açıklamalarında bulundu. E, en son e, Tadic söylediğiniz için onunla devam edelim istiyorum.
Hı hı. Evet. Lütfen.
Ve dedi ki e, ben bu takımın lideri olmaya geldim. Katılıyor musunuz?
Tabii ki katılıyorum.
Hı
Zaten bunu biliyorsunuz, daha önce bazı eleştiriler oldu. Sadece fırça atıyor. Fırça atmak değildir bu. Yani saha içinde takım kaptanları takım arkadaşlarını yönlendirebilir.
hı.
Yanlış yaptığı zaman uyarabilir ve bunun için kaptan dersiniz. Ha, pazubant Dzeko'nun kolunda olabilir. Ama her zaman pazubant taşıyan oyuncu takımı yönlendirecek diye bir kural yok ki.
Hı hı.
Zaten bence onlar ikisi, yani takımın hem yaşları gereği hem uluslararası tecrübeleri gereği zaten takımın lideri ikisi.
Hı hı.
Dzeko biraz daha sakin bir karakter. Tadic bir parça daha böyle evin yaramaz çocuğu gibi, yani duramıyor yerinde. Ee, tabii ki zaten Ajax'ta yıllarca bunu yaptı. Sırbistan milli takımında hala bunu yapıyor. Hani bu böyle bilinmez bir oyuncu ya da bu adam başka bir adamken buraya gelince başka birisi olmadı. Tadic buydu.
Hı hı.
Aslında şunu diyor, ben Ajax'ta neysem, Sırbistan milli takımında neysem burada da oyum. Ee, statta izlediğimiz zaman tabii çok o topsuz oyunda çok ciddi çok uyarı, uyarı yapıyor. Hiçbiri de öyle el kolla falan değil. Zaman zaman gülüyor, zaman zaman taraftardan özür diliyor. Çünkü bugün çok da ekstra oynamadı aslında Tadic ama işte öyle bir hareket yapıyor ki bir anda zaten rakibin gardını düşürüyor. O anlamda ben katılıyorum. Zaten şimdi biz Fenerbahçe'nin mesela bu süregelen uzun yıllardır şampiyon olamama serisinde ne problemi vardı? Benim hep söylediğim, lider oyuncusu yoktu sahada. Hele hele son dört senedir.
Hı hı.
Yani lider oyuncu eksikliği vardı Fenerbahçe'nin. İyi oyuncu da kaptan lider demek değildir. Yani lider başka bir şeydir. E bu sene çok fazla lideri var. Bence Fred de bir lider. Bugün onu da çıplak gözle izleyince hakikaten hani televizyonda bizi ne kadar mutlu ettiğini düşündüm Samsun maçında. Bugün mutluluğum katlandı. Daha inanılmaz bir oyuncu transfer etmiş Fenerbahçe.
Hı hı.
Ee,
Son derece yırtık ve e, savaşçı ruhu var değil mi? Onu gösterdi yani.
hiç durmuyor. Hiç durmadı. Hiç durmuyor.
Evet.
Yani taraftar hep buradan bir uyarı yapayım. Yani bu şey bir uyarı, tatlı bir uyarı diyeyim. Şimdi Fred topuna vur vur diyorlar. Fred vurmaz uzaktan topa. Yani Fred'in öyle çok fazla uzaktan şut deneyen bir oyuncu değil.
Hmm.
Hani Tadic alınca vur vur <laughs> desinler de hani Fred'in öyle çok öyle bir özelliği yok. Atıyor mu atıyor ama onun işi daha çok pasör bir oyuncu ya da işte içeri sızarak o Samsun maçında attığı ama sayılmayan gol gibi.
Evet.
Daha o tarz bir oyuncu. Ee, ama hakikaten ya işte tabii anlıyorum, finansal zorluklar vardı, financial fair play vardı, o vardı, bu vardı. Doğrudur ama işte iyi futbolda iyi futbolcularla oynanıyor. Yani E, buna bir de onları frenlemeyen bir hoca eklendiği zaman, onlarla iyi anlaşan, onları frenlemeyen ve doğru dengeli kullanan bir hoca etkilen, et, eklendiği zaman bugünkü gibi şahane bir skor ortaya çıktı.
Hı hı. Hı. Savunma hattında sadece Oosterwolde'yi son zamanlarda konuşuyoruz. Çünkü inanılmaz yükselen bir performans var.
Evet.
Az önce sizin de bahsettiğiniz gibi ama Djiku da var.
Evet.
Djiku'dan hiç bahsetmediğimizi gördüm ben.
Yok Djiku, Djiku aslında bahsediyoruz ama şimdi şöyle tabii şimdi Oosterwolde sürpriz. Yani çünkü geçen sene geldi, çok ciddi bir maliyetle geldi ve onu ama izleyemedik aslında.
Hı hı. Tartışmalı da aslında bir isim oldu, değil mi?
Ben hep onu diyorum. Evet eleştirdik ama izleyemedik. Hatta ben şunu dedim.
Talihsizlik oldu.
Keşke yönetim şöyle bir iletişimde bulunsaydı. Ya biz bu oyuncuyu aldık. Böyle bir para verdik ama biz aslında bunu gelecek için aldık.
Hı hı.
Bu sene bir ısınsın diye getirdik.
Hı hı.
O zaman belki onun üstündeki baskıyı da alabilirlerdi. E bugün sol stoper oynadı.
Evet.
Bana göre gayet iyi. Golde hatalılar. Bence birbirlerini tanımadıkları Djiku'ya birbirine girdiler çünkü golde bir anda. İkisi bir adamın üstünde birleştiler ve arkadakiler boş kaldı. Yani hiç yadsımıyorum çünkü neden? E, bu tandem işi böyledir. Biraz birlikte oynayarak o alışkanlık kazanılır. E, bir anda Djiku Oosterwolde diye bir ikili yarattık. Takımda altı stoper var.
Hı hı.
E, beşi sakat ya da hazır değil. Bir tek Djiku var orijinal stoper olarak, yanına Oosterwolde bugün. Çıkışı kariyer başlangıcı stoper, doğru, sol stoper. İyi de oynadı. Golü iyi ama Djiku, Djiku üst düzey stoper. Mesela çok net o.
Evet.
Yani hamleleri, kafa topları ki çok uzun boylu bir oyuncu değil. Herhalde bir seksen iki falan boyu ama inanılmaz kafa topu alıyor. İlk müdahaleleri hep doğru. Ayağı hani çok böyle şey değil, çok temiz ya da çok iyi bir pasör değil ama sıkıştığı zaman o topla da hareket edebiliyor. Çok çok ekstra oyuncu yani.
Hı hı.
Çok doğru bir transfer diyorum ya, bu sene transferler şu ana kadar izlediklerimiz en azından hep doğru isimler alınmış. Doğru roller alınmış. Şimdi rakiplerimize bakıyoruz. Mesela bazı aldıkları yabancılara kiralık gönderelim ya da komple gönderelim gibi düşünceleri var. Bizde şu ana kadar oynayanların içinde öyle bir şey yok çok şükür. Tabii Djiku'yu bence de doğru söylüyorsun. Hatta onu böyle bold <laughs> karakterlerle yazalım yani. Çok önemli transfer.
Kesinlikle. Kesinlikle. E, şimdi e, UEFA Avrupa e, Ligi'nden devam edelim. E, bu arada temsilcilerimizden Beşiktaş'ta galibiyet.
Konferans. Avrupa'ya gidemiyoruz artık.
Evet.
Maalesef yani. Ülke futbolunun acısı işte.
Evet.
Avrupa Ligi'ne gidemiyoruz.
Tam da oraya değineceğim aslında. E, Beşiktaş'ta galibiyetle e, tebrik ediyoruz Beşiktaş'ı da.
Evet. Onlar da son dakika atmış galiba değil mi?
Evet, Adana Demirspor'da berabereydi en son biz yayına girerken.
Hı.
Şimdi e, T F F e, temsilcilerimizin Süper Lig maçlarını ileri bir tarihe erteledi.
Evet.
Çünkü e, diğer liglerde ertelenince e, daha adil bir rekabet e, olması adına, daha dinlenmiş olmaları adına.
Hı hı.
E, ancak bunu eleştirenler oldu. T F F tarafından da açıklama yaptılar. Hayretle e, izliyoruz eleştirenleri diye. Sizce doğru mu? Çünkü e, eğer şu anda e, ülke puanımızla beraber onuncu sıraya oturduk ve e, dört temsilcimiz vardı.
Hı hı.
beş temsilcimiz önümüzdeki sezon gidecek e, ve iki takım Şampiyonlar Ligi'ne katılacak.
Evet inşallah.
İki takım UEFA Avrupa Ligi'ne katılacak.
Ligine bir takım konferansa.
Bir takım da konferansa gidecek. Şimdi böyle bir sonuç varken bu, e, eleştiri ne kadar doğru?
E o zaman ama şunu soruyor işte insanlar. O zaman bu seneye kadar niye yapmadınız? Ya da ben o zaman şunu diyorum. Keşke o zaman bizim mesela Samsun maçını erteleselerdi.
Evet.
En azından biz bir uçak seyahati az yapsaydı takımımız, daha fazla dinlenseydi bugün daha da belki dinç çıksaydı sahaya. Ama ben ertelemelere karşı bir insanım. Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş bu paraları harcıyorlarsa e, bu maçları bu sıklıkta oynamak için kurdular bu kadrolarını.
Hı hı.
E, ki ben bu arada Adana Demirspor mesela baktığımızda en alternatifi az kadro. Adana Demirspor Başkanı da mesela keşke oynasaydık dedi. Çünkü e, bir tempoya giriyorsunuz aslında bir, sonuçta adam diyor ki gruplara kalırsak bunu oynayacak mıyız? Oynayacağız üç günde bir.
Hı hı.
Yani şu anda ne farkı var? Evet, sezon başı denebilir. E, ben de şunu soruyorum mesela bizim federasyonumuza. Onlar ertelemesi sizin aklınıza böyle bir şey gelir miydi? Yani ülkeyi düşünüp ülke puanı düşünüp erteleme? Hayır. E, ama ertelendiği için de tabii ki benim bunu kimse kötüye çekmeye gerek yok. Belki oyuncular bir iki gün tatil yaparlar, kafalarını rahatlatırlar. Fenerbahçe açısından sakatlarımız çok. Belki onlar daha hızlı bir iyileşti, daha hızlı rehabilite olurlar. O açıdan iyi. Yani burada en dezavantajlı olabilecek olan takım Beşiktaş'tı bence. Çünkü Adana deplasmanına gideceklerdi.
Hı hı.
Yani Kiev, yani Bükreş'te oynadılar değil mi?
Evet.
Yani Bükreş'ten gel, Adana'ya git, o sıcakta bir maç daha oyna. Kolay olmayacaktı işleri. E bu anlamda hayırlı olsun artık alınmış bir kararı. Hani alındıktan sonra ben eleştirmem. Ben alınmadan önce ertelenmesin diyen taraftaydım ama ertelendiyse yapacak bir şey yok.
Hı hı.
İnşallah bu maçları doğru zamanda oynatabilirler. Çünkü bizim federasyonumuz biliyorsun planlama konusunda e, destanlar yazdığı için bakalım bu maçları nerede oynatacaklar?
Evet.
Ben onu bekliyorum merakla.
Kötü haber geldi. Genk öne geçmiş.
Öne mi geçmiş?
iki bir.
Aslında beklenen haber gelmiş. Yani ya şöyle diyorum. Şimdi Galatasaray Şampiyonlar Ligi. Bunu eleştirmek için söylemiyorum rakibimizi.
Evet.
Kazandılar onlar da.
Hı hı.
Ülke puanı için önemli ama şimdi Fenerbahçe Hollanda temsilcisiyle oynuyor.
Hı hı.
Beşiktaş e, Ukrayna'nın en güçlü takımı Dinamo Kiev'le oynuyor. E, Adana Demirspor Belçika Ligi'nin kalburüstü takımlarından biriyle oynarken hani bunlar konferansa gidiyorsunuz. Hani milletin böyle hani çok ya aman bu da ne Avrupa Kupası mı dediği yerde bunlarla oynarken diğer tarafta Galatasaray mesela Molde ile oynuyor. Hani aslında bu akşamki üç maç daha zordu. O yüzden de yani Adana Demirspor'da bir farklı mağlubiyet Adana Demirspor'un çeviremeyeceği bir skor değil bence Adana'da.
Hı hı.
Belki de burada kazanır ederler. Belki uzatmaya götürür ederler. Ee, inşallah başka gol yemezler tabii böyle bitsin maç.
Bu arada süper chat varmış. Ee, Murat Tiryakioğlu Florida'dan selamlar yollamış bize. Ekrana da geldi. Teşekkür ediyoruz.
Sen Yusuf'liymiş.
Ee,
Aynı okuldanız. Selamlar olsun.
aa, öyle mi?
Evet, evet.
Acaba hangi dönem?
O benden büyük herhalde diye görüyorum şu an. Çünkü benim dönemimde Murat Tiryakioğlu yok yani. O, ama aynı okuldanız. Selam olsun buradan Florida'ya.
Peki transferlere gelelim mi Murat Bey? Ee, Altay bu akşam <laughs> e, Altay bu akşam veda etti.
Transfer işi sizde. Bende transfer <laughs> çok yok. Evet.
Gözyaşları içinde, e, taraftarının karşısında veda etti. Ve giderken de takımına altı nokta beş milyon euroyu, e, kazandıracak. E, Livakovic de artık resmen Fenerbahçe'nin kalecisi.
Evet.
Bu durumu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya bunu geçen haftaydı galiba seninle konuşmuştuk. Yani Altay'ın bir şekilde artık gitmesi gerekiyordu.
Evet, evet.
Hem kendi kariyeri açısından hem de Fenerbahçe'nin artık kalede e, daha orayı dolduracak bir isim ki bu akşamki maçı İrfan Can çevirdi diyorum. Ona rağmen e, yıllardır işte Schumacher'den beri biz sürekli bir yabancı kaleci izlemedik Fenerbahçe'de. Hep işte Enke geldi, rahmetli bir maç oynadı gitti. Sonra işte Kameni geldi. Bir ara bir tane Portekiz Brezilyalı bir kaleci getirdi Vitor Pereira ilk geldi. Ama bunların hiçbiri birinci kaleci olarak gelmedi. Fenerbahçe ilk kez Toni Schumacher'den sonra işte demek ki seksen dokuz, seksen sekiz, seksen dokuz, işte otuz beş sene sonra e, bir yabancı kaleciyle artık yola devam edecek. İyi bir kaleci. E, daha çok Dünya Kupası'nda izlediğimiz ya da işte Fenerbahçe transferi gündeme geldikten sonra bölüm bölüm videolarını izlediğimiz, özellikle cepheden e, ve sağ eli çok iyi diyorlar. Bu kaleci yorumcularının ya da kaleci scoutlarının yorumudur.
Hmm.
Benim yorumum değildir.
Hı hı.
Hani cephe ve sağ el çok iyi. Yan topları ve havadan gelen topları bir parça sıkıntılı. İnşallah burada sıkıntı yaşamaz diyelim ama tabii önemli transfer. Yani aldığınız oyuncu dünya üçüncüsü mü oldu Hırvatistan, dördüncü mü, üçüncü oldu değil mi?
Evet, hatta sizi destekleyen bilgiler var elimde. Dilerseniz paylaşayım.
Tabii ki lütfen.
Ee, Dinamo Zagreb'de geçirdiği yıllar onun futbol kariyerinin yükselişinin başlangıcıydı. Özellikle Dinamo Zagreb'in başarısı ve onun performansı iki bin on sekiz FIFA Dünya Kupası'nda Hırvatistan milli takımına çağrılmasına yol açtı. Bu turnuva Livakovic'in uluslararası arenada kendini kanıtladığı bir dönüm noktasıydı. Kulüp düzeyinde ise Dinamo Zagreb'le geçirdiği yıllarda birçok başarı elde etti. Hırvatistan'ın en büyük kulübünde dört lig şampiyonluğu, iki Hırvatistan Kupası ve bir Süper Kupa kazanımına, e, fırsat, e, buldu.
Hı hı.
Ayrıca UEFA Avrupa Ligi'nde önemli bir rol oynadı. Son olarak Dominik Livakovic'in iki bin yirmi iki FIFA Dünya Kupası'ndaki performansı takdirle karşılandı.
Evet, evet.
Kalecilik kahramanlıkları ve penaltı kurtarmalarıyla ülkesinin başarısına önemli bir katkıda bulundu. Bu turnuva onun dünya çapında tanınmasını ve saygı görmesini de sağladı.
Dünya üçüncüsü oldular yanlış hatırlamıyorsam, hafızam yanıltmıyorsa.
Evet.
Dünya üçüncüsü takımın kalecisini alıyorsunuz. Yani sonuçta Hırvatistan'da sonuçta bir futbol ülkesi. Hani böyle alelade o turnuvalarda oynayan ülkelerden değil. İşte eski parçalanmasa belki o Yugoslavya zaten tek parça kalsaymış ben hayal edemiyorum. Sporda nerede olacaklarını, yani basketbolda, futbolda ya da diğer branşlarda.
Hı hı.
Hırvatistan'da oradaki en önemli belki futbol ülkesi şu anda dağıldıktan sonra Sırbistan'la beraber. E, o takımın kalecisini alıyorsanız zaten kötü olma ihtimali yok. Ha burada buraya tabii bir adaptasyon süreci muhakkak geçirecek. Yani herkes bir anda böyle e, geldi kaleye geçti hemen kırk yıllık Fenerbahçe gibi beklemesin, kolay değil.
Hı hı.
Bırakın aynı ülkede oynamayı, sadece bir takımda oynamış. E, gelecek, alışacak inşallah.
Hı hı.
E, bu ara belki onun için iyi. Yani lig maçı olmaması. Çünkü Avrupa'da oynayamıyor statü gereği. E, işte bir ne zaman demek ki bir herhalde on on iki gün idman yapacak. Takım arkadaşlarıyla, stoperlerle e, iletişimi başlayacak. İnşallah sakatlıksız, kazasız, belasız beklentileri karşılayacağı bir sezon olur.
Oryantasyon sürecine giriyor yani.
Ya hakikaten öyle yani. E, herhalde bugün yanında bir hanımefendi vardı. Eşi ya da nişanlısı bilmiyorum.
Evet, evet, evet.
E, mutlulardı bayağı, gördüm. Oyuncu istemiş, hatta bir maçta oynaması isteniyordu. Oynamak istememiş kendisi.
Hı hı.
Bu akşam oynadılar Sparta Prag'la.
E, şu çok hoşuma gidiyor Fenerbahçe'de. Oyuncuların hepsi isteyerek geliyorlar. Bu tabii ki burada işin maddi tarafını söylüyoruz. Zaten maddiyat olmasa gelmezler de.
Evet.
Parayı verdiğinde de her oyuncu mutlu olarak gelmeyebilir. Yani gördük, yaşadık daha önce bunları.
Hı hı.
Birçok kendi takımımızda da, rakiplerde de. Ben bu sene gelen oyunculara bunları Fred de dahil ediyorum. Mutlu insanlar görüyorum ve bu takım olma adına, takım olma yolunda atıyorum. İşler o süreyi belki yarıya, belki daha da fazlası şekilde indirdi. Yani bugün gol sevinçlerine dikkat etmişsinizdir. Bütün takım bir araya geldiler.
Evet.
Ee, insanlara bu böyle çok kolay ya da çok önemli olmayan bir detay olarak gelebilir. Ee, ama uzun maratonda takım olabilmek çok önemli ve çok kıymetli. Ben mesela bir rakibimizin bu sene takım olamayacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Ee, bizim de takım olma yolunda hızlı adımlarla ilerlediğimizi görüyorum. İnşallah böyle devam ederiz.
Şimdi altı numara diye taraftarımızın çok büyük beklentisi var.
Şart, şart.
Siz de evet.
Beklentiyi geç, şart. Yani bu akşam İsmail yine çok iyi niyetli ama yani her hatada İsmail var. Yani o ikinci dedim ya, İrfan Can'ın kurtardı. Topu kaptırıyor ve bırakıyor peşini topun. Yani o neden orayı oynama ezberi yok onun da.
Hmm.
Çok iyi niyetli, çok savaşçı ve beş numara gibi Fenerbahçe'nin sembol formalarından birini sırtına geçirdi artık Arao gidince.
Evet.
Ee, ama İsmail'in de bence iyi bir altı numaradan öğrenmesi gereken şeyler var. Tabii ki uzun lig maratonunda oynar, Avrupa'da oynar, kupada oynar ama bizim Fred gibi, Livakovic gibi, Tadic gibi, Dzeko gibi yani tartışılmayacak bir altı numara
Krunic.
tam altı değil.
Krunic'in yanına, e, iki alternatif isimle daha görüşüyor Fenerbahçe yönetimi. Bunu çok net ifade edebilirim.
Evet. Ne güzel. Ya Krunic şöyle, Krunic şimdi ben çok iyi tanıyorum desem yalan olur ama birkaç maçını izledim.
Hı hı.
Daha çok yorum ve yine scoutları takip ettim. Şimdi genelde şu söyleniyor. altı değil ama altı oynatmış Milan hocası. Milan hocasının şöyle bir açıklaması var. Ben onu dört aydır, dört ayrı rolde kullandım. İşte altı, sekiz, on ve sağ kenar gibi.
Hı hı.
E, çok önemli oyuncu, çok joker oyuncu ve o yüzden de kalmasını istediğini söylemiş.
Hı hı.
Ha gelirse burada, ya İsmail Hoca çok istiyormuş galiba Krunic'i.
Evet.
E burada da hocaların kararına saygı duymak lazım. Belki onda bizim göremediğimiz, sonuçta hoca gözüyle bakıyor. O takımının yapısını, takımının kimyasını oraya en doğru parçayı eklemeyi o biliyor. Ama ben benim hayal ettiğim oyuncuyu sorarsam ben daha böyle işte Torreira tarzı diyeyim. E, eski Mehmet Aurelio tarzı diyeyim.
Hı hı.
E, Josef tarzı diyeyim. Yani oraya koyacaksın, orada sert, kıran, orayı geçirmeyen e, ve topla da haşır neşir olabilecek, o baskıda topla çıkabilecek bir oyuncu hayal ediyorum.
Hı hı. Hı hı.
Belki de bu Krunic'tir. Bilemiyorum.
Şimdi bende bir haber daha var ama kaynağım ne kadarına izin verir bilmiyorum.
<laughs> Peki.
Sadece şu kadarını söyleyeyim. İtalya'dan bir stoper daha alınabilir.
Stoper alınırsa Per- Perez gidiyordur o zaman yani.
Görüşüyor Fenerbahçe yönetimi.
Şimdi çünkü şu anda beş stoperi var. Hatta altı vardı. Hadi ben Fayet'in...
Evet. Gerekli mi?
Ya şimdi şöyle diyeyim Buse, e, Elis. Elis mi Buse mi? Hangisini kullanıyorsun?
Elis'i kullanıyorum ama siz fark etmez.
Elis. Tamam.
Siz nasıl isterseniz.
Yok ben hani doğrusunu söyleyeyim diye diyorum.
<chuckles>
Ee, şimdi normalde bir takım yirmi kişi yaparken sezon başı işte üç kaleci, işte iki kanat falan derken beş stoper yazılır oraya.
Hı hı.
Ha bunu bazı takımlar dört ana stoper bir genç oyuncu yaparlar. Bazıları hakikaten beş tane baba stoper oraya yazar ve gençleri de e, ihtiyaç durumunda kullanır. Şimdi Fenerbahçe'nin elinde şu anda Fayed'i de sayarsak son gelen altı tane stoper var.
Hı hı.
Burada hep konuşulan Fayed'in kiralık verileceği genç olduğu için. beş kalıyor yine elimizde. Aslında beş stoperimiz kalıyor. Acaba benim aklıma bu stoper alınacaksa acaba Perez gidiyor mu?
Diye bir soru takılıyor.
Hı.
Gidiyorsa da bir lazım. Yani işte bugün e, Oosterwolde'yi oynatıyoruz yani düşün. Demek ki olabiliyor futbolda bunlar.
Evet.
Ha ideal ikilisinden biri olur mu o gelecek İtalyan stoper? Çünkü Djiku'yu artık buradan kımıldatamazsın gibi duruyor.
Hı hı.
E, Becao Djiku da bir maç oynadılar ama fena gözükmediler beraber. Bakalım yani o nasıl bir oyuncu olacak tabii. Şimdi öyle bir isim gelir ki bekleyeceğiz ki ya öh yani, hani bu geldiyse bu oynar.
İtalya'dan. <laughs> İtalya'dan gel.
Yani.
Şimdilik bu kadarını söylüyorum.
Tamam.
Çünkü transfer tehlikeye girsin istemiyorum.
E doğru.
O nedenle şu anda söylemiyorum.
E doğru artık.
İlerleyen günlerde belki.
İnşallah. Ama ben yine de söylüyorum. Ben eğer böyle bir ihtimal varsa Perez gidiyor demektir.
Hmm, peki. Ee, şimdi Fenerbahçe'nin transferlerini konuşurken e, şöyle şeyler duyuyoruz biz. Fenerbahçe yaptığı bu vizyonlu transferleri Galatasaray'a borçlu.
Ya ona çok gülüyorum. Ben hep şunu söyledim, söylemeye devam edeceğim. Galatasaray zaten Fenerbahçe'yi taklit ederek o transferleri yaptı. Asıl büyük yani e, yaşı yetenler, e, bilgisayar kullanmayı bilenler biraz araştırsınlar. Yani ben hep her sene yaşadım. seksen sekiz itibariyle. Zaten şu değil midir her sene söylenen? Transferin şampiyonu Fenerbahçe, işte ligin şampiyonu X, Y, Z.
Hı hı.
Hep bu söyleniyor. E, transferin şampiyonu Fenerbahçe'ydi zaten yıllardır. Evet geçen sene Galatasaray dedi ki ya biz bu Fenerbahçe gibi bir yapalım bakalım. Bir yıldızları alalım. Nasıl olacak bu işler? Hazır Fenerbahçe de yıllardır bunu yapamıyor. İnsanlar Fenerbahçe hep böyle son yedi sekiz sene gibi ya da son dört beş sene gibi düşünmesinler.
Hı hı.
Yani ben öyle transfer sezonları sayarım ki Fenerbahçe'nin yani daha en yakını işte Van Persie geldi, Nani geldi, Kjaer geldi. O takım yani öyle e, kolay, kağıtta kolay da bir araya getirmesi kolay bir takım değildi.
Carlos'ların, Alex'lerin.
E, ya zamanında onlar var, Anelka'lar var, yani var da var sayarım.
Tabii tabii.
İşte Toni Schumacher dedim az önce.
Evet evet.
Alman milli takım kalecisi olarak geldi buraya. Öyle ki o dönemler bu kadar transfer hamlesi de yapılamıyordu. Tek yabancı vardı kadrolarda.
Hı hı.
O anlamda ben buna hiç katılmıyorum. Aksine Galatasaray geçen sene Fenerbahçe modu açtı transferde ve başarılı oldu.
Hı hı.
Bu sene devam ettiriyorlar. Fenerbahçe de bu sene fabrika ayarlarına geri döndü. Olması gerektiğini yapıyor yani.
Özüne döndü Fenerbahçe.
E özüne döndü. Fenerbahçe budur ya. Fenerbahçe yıldızları toplar. Ha başarılı olur olmaz bilemem.
Hı hı.
Yani Fenerbahçe mesela altyapıdan oyuncu çıkartmaz. Ha artık çıkartacak. Çıkarttı da. Ama mesela eski Fenerbahçe çıkartmaz. Alır. Hazır olanı alır, oynatır. Yani son birkaç senedir evet sallanmış olabiliriz. Finansal çok sıkıntılar yaşamış olabilir kulüp. Ama Fenerbahçe budur zaten.
Hı hı. Bu arada e, Galatasaray'ın yıldız isimleri var. Icardi, Mertens e, ve son olarak Zaha. Ama Zaha'nın e, son maçta hatırlar mısınız bilmiyorum.
Hı hı.
Top topa vuramıyor ve Icardi ile e, Mertens gülüyor.
Hı hı. Kulübede güldüler evet.
Böyle olayları var. Onun dışında Icardi'nin sekiz kilo fazlasının olduğu söyleniyor ama tek başına maç alıyor.
E onu mecbur oynatıyorlar ama. Mecbur oynatıyorlar.
Trabzonspor maçını tek başına o aldı yani.
Tabii. E bugün de öyleymiş herhalde. Ben dün izlemedim maçı ama.
Evet.
Ya şimdi Icardi büyük oyuncu. Zaten bunu kimse, ben hep söylüyorum. Zaha da büyük oyuncu.
Kesinlikle.
Ama Icardi başka bir seviyenin oyuncusu. Yani Icardi zaten o saha dışında sıkıntılar olmasa Türkiye Ligi'nde falan yani bunu ligimizi küçümsemek adına söylemiyorum.
Hı hı.
Gerçekten gelmezdi. Şu anda o yani muhtemelen işte İspanya'da ya da İtalya'da ya da hala Paris Saint-Germain'de hayatına devam ediyor olurdu.
Ee, şöyle bir şey söyleyeyim.
Hı hı.
Hani böyle sanki Icardi Galatasaray'la var olmuş gibi bir hava vardı. Öyle bir şey yok. Icardi Avrupa'da son beş senenin, yani bu sene hariç, yani son iki sene hariç Galatasaray'a gelmeden önceki beş senenin bitiricilikte Avrupa'daki en iyi ikinci oyuncu. Birincisi Haaland.
Hı hı.
Yani Messi'ler, Ronaldo'lar falan yok o listede. Ya zaten Icardi buydu.
Evet.
Ha burada Icardi'yi alıp e, nasıl diyeyim, onun sağ dışını yönetebilmek Galatasaray'ın başarısı. E adam bunları atar, daha çok atar. Ve şu anda gerçekten Galatasaray alternatif olmadığı için adam sezon başı idmanı yapmadı. Geldiği gibi maç oynamaya başladı zaten. Yani o kilosu da normal bence, yani anormal bir durum yok.
Evet.
Ama atıyor mu? Atıyor. Attığı sürece sorun yok.
Mesela, e, Fenerbahçe'de Ozan Tufan'ın, e, bir sekiz kilo fazlası vardı.
Hı hı.
Yangın yeri olmuştu.
Ama Ozan Tufan'daki sıkıntı şu.
Ama Galatasaray'da öyle şeyler olmuyor değil mi?
Ama Ozan Tufan lig devam ederken aldı o sekiz kiloyu. Sıkıntı o.
Hmm.
Sezon başı herkes kilolu gelir. <laughs> Ozan lig devam ederken sekiz kilo aldı.
Tatilde yeniyor şimdi yani.
Hatta Sayın Başkan da onu çok eleştirdi o zaman. Kürsüden de söyledi. Yani oyuncumuz dedi sezon devam ederken sekiz dokuz kilo aldı dedi yani. Bu çok normal bir şey değil.
Hı hı.
Bu ne demek? Kötü besleniyorsun, kötü yaşıyorsun, iyi antrenman yapmıyorsun, kötü uyuyorsun, dikkat etmiyorsun demek.
Hı hı.
Yoksa tatile gittiklerinde tabii ki hepsinin elinde bir program oluyor aslında. Ya bu programı yapın, işte gıdanıza dikkat edin, işte az da olsa spor yapın.
Evet.
E bunu bir bölümü uyguluyor. Onlar zaten idmana geldiklerinde yaz idmanına dikkat edersen onlar mesela şey üstsüz koşarlar, düz koşuyu falan hani.
Evet.
Çünkü niye hazırım ben diyor. Öbürleri direkt tişörtü giyer üstüne, hiç aman der çakılmasın durum falan diye.
Onun nedeni o mu?
Tabii canım.
<chuckles> Ben antrenmanları takip ediyorum da hiç anlamamıştım bu zamana kadar.
<laughs> Ya, tabii o.
Evet, doğru söylüyorsunuz.
<laughs> Hazır gelenler hemen hemen çıkartır tişörtü tabii.
Evet, evet, doğru söylüyorsunuz. Gerçekten. Ee, ekleyecekleriniz varsa alalım Murat Bey. Sonrasında artık veda edelim.
Valla ekleyecekten çok yani tekrar düşeceğiz ama bence Fenerbahçelerin çok mutlu olduğu bir gecedir. Ee, bu sezon daha Fenerbahçe çıktığı maçların hiçbirini kaybetmedi.
Evet.
Hepsinde kazandı galiba değil mi? Beraberlik de yok.
Hatta, e, yedi maçta yirmi dört gol attı.
Değil mi? Yani işte bu sene Fenerbahçeler diyorum ya mutlular. Bence bu mutluluk da şimdi rakip zorlaştı. Yani ilk tur, Avrupa'daki ilk tur kolaydı bence.
Hmm.
Sonraki tur bir parça zordu ama yine bizim bence seviyemiz değildi. Ama bu oynadığımız takım Hollanda takımı ve Hollanda'nın da bilinen takımlarından biri Twente.
Hı hı.
Kimse küçümsemeye kalkmasın yani. Bugün onları da görüyorum yani ne var falan. Öyle değil o işler yani. Ee, çok ciddi bir rakip, çok ciddi bir galibiyet. Sezon başı bunları yapmak çok kıymetli.
Evet.
Yani bunlar atıyorum üç ay sonra zaten bunlar otomatiğe bağlanacak Fenerbahçe'de. Takım tamamlandığı zaman ama bu halde bunları yapmak, bu kadar sakat varken yapmak çok kıymetli. Ee, ne diyelim? Fenerbahçeler rahat rahat uyusunlar bu akşam. <laughs> Diyecek başka bir şey yok.
Bu arada şimdi sizin hatırlatmanızla beraber bir soru geldi aklıma. yedi maçta yirmi dört gol atan Fenerbahçe bu sezon Süper Lig'de gol kralı olan takım olur mu?
İnşallah olur. Ama ben orada da ters taraftayım. Yemeyelim. Biz geçen sene çok gol attık ama çok gol yedik. Yani e, maalesef şampiyonluk biraz yememekten geçiyor. Çünkü niye? Siz iyi takımsınız. Siz zaten gol atarsınız bir şekilde. Ama yediğiniz zaman bak bugün yiyorsun. bir sıfır geri düşüyorsun. Allah korusun bir tane daha yesen hadi uğraş dur ondan sonra çıkartacağım diye skoru. Onun için Ben bu arada çok gol atacağımızı düşünüyorum.
Hı hı.
Yani onda hiç şüphem yok ama bu sene çok a- daha az gol yiyeceğimizi de düşünüyorum bununla beraber.
Hı hı.
Bakalım inşallah her şey Fenerbahçe'nin lehine gelişir bu sene demekten başka <laughs> bir şey yok şu anda bizler için.
Süper chatler varmış. <chuckles> Programı kapattırmıyorlar bana.
Tamam, ne güzel. Olsun.
Ee, Kemal Sarı demiş ki Murat abim ve Elis Hanım Kütahya'dan selamlar, sizleri seviyorum. Çok teşekkür ederiz.
Selamlar Kemal Bey.
Biz de sizi seviyoruz. Alper Güloğlu, Murat abi İsmail Yüksek büyük maçların oyuncusu değil sanki. Sen ne dersin?
Az önce söyledim. Aslında büyük maçların oyuncusu değil değil. İsmail Yüksek altı numara değil. Ee, İsmail Yüksek futbola başlangıcı on numara. Fenerbahçe'ye yani beğenilerek transfer edilme sebebi on numara performansı.
Hı hı.
Burada sekiz evrildi. Evet, sekizi çok rahat oynuyor. altı oynuyor mu oynuyor. Ama şimdi büyük maçlar değil.
Hı hı.
Eğer rakip kuvvetliyse ve rakibiniz sizin İsmail Yüksek'teki o defoyu görürse zaten onun üstünde baskıyı arttırıyor. Ve İsmail topla çıkarken çok fazla hata yapıyor. Yani bunu Antep maçında da yaptı mesela. Samsun'da da yaptı.
Hı hı.
Bu onun büyük maç oyuncusu olmamasıyla alakası değil. Pozisyonunu oynamıyor. O yüzden. Yani yarın bir gün belki bir mesela bir altı numara geldi. O gün de Fred'i dinlendirmek istedi mesela. O altı numara İsmail ve Szymański önde mesela. O zaman İsmail büyük maçı da oynar.
Hı hı.
Problem İsmail'in oyunculuk özelliğiyle alakalı bence.
Hı hı. Murat Tiryakioğlu tekrar süper chat yollamış ve demiş ki e, evet babam Saint Joseph'liydi.
Babası Saint Joseph'liymiş. Kendisi Kadıköy, ha, Kadıköy Anadolu Liseliymiş. Yan okul.
<chuckles> Ercan Bey de şöyle bir mesaj yollamış.
Rakip okul.
İsmail Hoca'yı Zico'ya benzetiyorum. İlk yarı rakibi çözüyor, ikinci yarı maçı çeviriyor. Bugünkü kanadı devre arası yenilemesi her hocanın yapacağı iş değil. Enteresan bir noktaya değinmiş sanki.
Ee, Zico'dan daha iyi hoca İsmail Hoca. Onu söyleyeyim ben de o zaman. Çünkü Zico'nun Fenerbahçe dışında bir teknik direktörlük başarısı yok.
Hı hı.
Yani Zico'nun o kurulan kadroda, hani o kadronun içinden çok fazla bilgim var. Çok ciddi bir saygı vardı hocaya. Zaten hep Güney Amerikalı oyuncular mesela Roberto Carlos'un çocukluk kahramanıymış Zico. İşte duvarında posteri varmış.
Hmm.
Alex zaten öyle. Alex de hatta hep der. Yani çalıştığın en kötü hoca dediğin zaman Zico der yani hani.
Evet.
Ama en büyük karakter. En saygı duyulan karakter. İsmail Hoca e, kendini geliştiren bir hoca bence. Yani çok çok aşamadan geçti ya. Yani mesela Sivas'ı lige ilk çıkarttı hoca. Bak bugün Sivas ligdeyse İsmail Hoca çıkarttı bu Sivas'ı. Sonra Fenerbahçe'nin işte Aykut Hoca ile çalıştı, Ersun Hoca ile çalıştı, zamanında Löw'le çalıştı. Yani bunlar hep bir deneyim, hep bir kendi çantasının içine attığı birer dosya. O yüzden e, bu sene çok da iyi bir kadro verildi. Allah var yani. Son yılların en iyi kadrosu.
Evet.
Hatta belki Fenerbahçe benim izlediğim hani otuz beş sene, otuz yedi senedeki en iyi iki üç kadrodan biri teslim edildi ama o da hakkını veriyor. Arkadaşımızın dediği doğru. Devre arasında birden fazla değişiklik yapmak çok Türk hocaların yaptığı bir şey değil. Genelde tek değişiklikle devam ederler.
Hı hı.
Ee, ama doğru hamleydi. Yani bugün tribünde de herkes ya Mert Müldür acaba pek hazır değil mi derken tak hemen orada Osayi gözüktü kenardan.
Dedi mi? Hı.
Ee, ve işe yaradı. Şimdi işe yaraması da belki bugün bu arkadaşımız <laughs> farklı bir yorum yapabilirdi. Onun için ama doğru hamle doğruydu.
Evet, Osayi de bu arada çok iyi bir performans sergiledi.
Osayi ben Fred zannettim bir ara. Saçları ördürmüş.
<laughs> Evet.
İlk kez dedim bu kim dedim, Osayi dediler.
Biz de karıştırdık izlerken.
Evet evet yani Fred'e benziyordu çünkü. Fred kendi rüzgarını, o saç örgüsü rüzgarını da getirmiş gelirken yanında.
Ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ederiz.
Senin de ağzına sağlık.
Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın. Yeniden görüşünceye kadar şimdilik hoşça kalın. İyi geceler.
İyi geceler.